Evet, merhabalar bugün Five Nights at Freddy's bir ile karşınızdayım. Topluluk kısmında yaptığım ankette Five Nights at Freddy's biri seçtiniz. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Zaten galiba iki gün önce onuncu yılına girmiş fnaf. sekiz Ağustos iki bin on dörtte çıkmıştı, evet. Yani iki bin yirmi dörtteyiz, aynen on yıl olmuş oluyor. Hem onuncu yıl özel hem de nostaljik olarak oynayacağız yani. Birinci geceden direkt başlıyorum. Abi ben bu oyunu gerçekten özlemişim ya. Hani o kadar çok fnaf fan yapımı oyunlar oynadım ki yemin ediyorum fnaf biri unuttum yani. Şu an hiç orijinal hissettirmiyor oyun bana. Sanki yine bir fan yapımıymış gibi. Ama yani şu görüntüyü özledim. Telefonu kapatacağım bu arada hiç yani. Kapatamıyor mu? Ha tamam. Altıma sıçtım oğlum. Geldik. Gece bir. O yüzden bir şey olacağını düşünmüyorum. Eee fnaf dört, fnaf iki ve fnaf biri çektim yani şu an. Çekiyorum hatta fnaf biri ama büyük ihtimalle fnaf üçü çekmeyeceğim yani onu beklemeyin. Çünkü gerçekten sevmiyorum oyunu. Seven de zaten yoktur diye düşünüyorum. Ne oluyor? Böyle bir şey var mıydı lan oyunda? Yanlış bir şey yüklemedim herhalde. Neyse. Şuna basalım, kendimize gelelim. Tamam. Bu arada ben şey hatırlıyorum. Bunu ne kadar çok basarsan o kadar çok sinirlenip geliyormuş falan. Bilmiyorum, riva-, rivayet olabilir sadece. Müzik çalıyor. Nereden çalıyor? Buradan birden çalıyor herhalde. Yani. Bak abi ne oluyor? Bir şey yazıyor burada ama okuyamadım. Bir kamerada böyle asılı kalınca o çıkıyor yani. Niye bilmiyorum. Bu arada bin abone olduk. Yani destekleriniz için çok teşekkür ederim. Normalde zaten demem yani. Videolarda nadir derim. Hatta hiç demem yani ama videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın yani. Bayağı ihtiyacımız var şu an desteklere. Çünkü ben bundan bir ay önce daha bin abone olmuştum. Fakat YouTube çok hızlı, yani abonelerin çok hızlı arttığını görünce spam zannetti. Bot falan zannetti galiba. Ondan dolayı bir seksen dört abone falan gitti. seksen beş abonem gitti. Şimdi yine toparladık. Bu yüzden desteklerinizi bekliyorum. Biraz daha yani şu YouTube'u yıkalım yani. Gerçekten var çok şerefsiz bir şey ya. Saatler çok mu yavaş ilerliyor ben anlamadım ama. Gece birler çok sıkıcı oluyor ya. E, özellikle fnaf birden. fnaf ikide öyle değil ama ilk oyunda biraz sıkıcı. Bu arada benim önceden çektiğim FNAF'in Real Time videosunun, pardon oyununun galiba ikinci versiyonu geliyormuş. Hani ikinci oyuna uya-, uyarlayacaklar öyle. Hareket eden animatronikler. Onu da isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz. Oynarız yani. Zaten ilk video bayağı bir ilgi görmüştü. Devamını neden gelmez? Vallahi bak burada çok tatlı duruyorsunuz ama hani şu kapıdan girdikten sonra hiç o tatlılığınız kalmıyor.
Bir de bana soracak olursanız bence fnaf bir serinin en güzel oyunu ve en gerçekçi oyunu. Hani şöyle baktığınızda bence çok gerçekçi bir görüntüsü var. Fakat korkunçluk olarak jumpscare'leri bence o kadar iyi değil yani. Hele Foxy'nin mesela. Burada duruyor ve cırlıyor sadece yani. Korku olarak fnaf iki daha iyi ama hani atmosfer olarak bence bir daha iyi. Baksana abi şuralara. Şurada böyle birinin olduğunu zannediyorum. Bak şurada kol var. Burada vücudu var falan. Garip bir perspektif var. Aa bak onun çıkmış yerinden buraya gelmiş. Tamam. Saat iki oldu. Hareket etmeye başladılar. Etsinler ya, biraz aksiyon yaşayalım. Bu arada bizim şarjımız neden bu kadar hızlı gidiyor? Kapıları kapatmadım ben. Allah Allah. Acaba tablete baktığım için mi? Bilmiyorum, olabilir. Bu arada benden istediğiniz bir seri falan varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Çünkü şu kanalda yani bir kere yap- yapabildiğim bir seri yok. Hani başlayıp da bitiremediğim. Yani bir oyunun serisini yapmak istiyorum gerçekten. Bu arada Foxy yine şarkı söylüyor. <laughs> Abi mükemmel bir şey ya. Abi yere sıçma diye kural mı olur lan? <laughs> Vallahi yere sıçma diyor. Geldi mi lan? Yo. Nereye gitti? Burada değil, burada değil, burada değil. Ha buraya gelmiş bak. Aynen burada. Uf, gerildim ben, neden bilmiyorum. Bu fnaf Plus acaba neden şey iptal etmişler diye. Onu da bilen bir arkadaş varsa yorumlarda yazabilir. Aydınlanmak istiyorum yani şu konuda. Çünkü hani birinci oyunu yapsalar sonra ikinci oyunu yapsalar falan bence mükemmel olurdu. Hem para konusunda iyi olurdu hem de yani oynanış olarak güzel olurdu abi. İkinci oyunun plus'ı mükemmel olurdu. <laughs> Abi tipe bak ya. Senin hala var ya tavuk mu yoksa ördek mi olduğunu hala çözemedim çıkar. Vallahi. Aha geldi. Yere mi gittin lan? Nereye gitti o ya? <laughs> Saklanıyor. Ha buraya gitmiş tamam. Ya şuraya kadar gelip neden geri gidiyorsun ki? Adamı sorarlar ya. Tamam şu iki kameraya baksak yeterli olur. Saat dört bu arada, ilk gece bitecek. Foxy galiba ikinci gecede başladı çıkmaya yerinden. O biraz korkutuyor beni.
Geldi bak, şu an kapının direkt yanında. Bir hareket ederse ne oluyor lan? Oğlum o ses ne? Vallahi bir şey zorluyor gibi. Şöyle galiba kamerada ne kadar çok bakışırsak o kadar çok bunlar hareket ediyor. Yani bizden rahatsız oluyorlar herhalde, ne bileyim. Ha bak geldi. Tamam takılsın oradan. Biz de Chica'ya bakalım. Hala orada mısın? Oradasın. Hadi beş ol artık lan. Vallahi yetmeyecek her şeyimiz. Oğlum gitsene. Allah Allah, bakıyor oradan bana ya. Abicim git artık. Saat beş oldu ve dokuz enerjimi. Öldük ki. Vallahi öldük. Chica baba nerede? Burada. O da geliyor yavaş yavaş. Bunu gitti galiba, aynen. Güzel. Saat beş ama yetmeyecek yani, bu imkansız. Öldük büyük ihtimal. Ee, Chica geri mi döndün? Ne yaptın? Aynen geri dönmüş. Bonnie nerede? Bonnie'cim. Neredesin lan? Abi şöyle ses vermiyorsun ya. Ananı fnaf şey fnaf ne ya? <laughs> Freddy bakıyor. Direkt fnaf bakıyor yani. Bonnie burada. Chica da burada, çok güzel, tamam. Ve enerjimiz bitti. Bok yedik. Hayır. Hayır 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 hayır. İstemiyorum istemiyorum hayır. E ah. Hakkınızı helal edin. İyi yaşadık. Vallahi güzel zamanımız. Buna basamıyorum değil mi hala? Aa, basabiliyorum. Geliyor. Öldüm mü? Hadi bir geçeyim, bir mucize. Of be! Ulan var ya. <laughs> Güzel güzel. Vallahi iyi atlattık ha. Abi bir yerinde dur be, ne ara çıktın ya? Manyak. Neyse biraz dinlenelim ya, ne olacak? Şu an burada masamda şöyle bir şey olduğu için ben de tribe girdim sanki oradaymışım gibi. Ekranlar, vantilatör falan. Aa bu da çıkmış yerinden. Dur. Şu an işler ciddileşti vallahi. Bunlar hızlı oyun yerinden. Ama bu nerede bilmiyorum. Burada olması lazım. Yok. Chica buradasın, tamam. Eee... Hah buraya gelmiş, tamam. Görmedim. Ya şu ana kadar hiçbir fnaf oyununu bitirmedim ve büyük ihtimal bitiremeyeceğim de. Çok zor çünkü. Beceremiyorum abi, beceremiyorum yani. Abi ne ara seksen beş kaldı lan? Çok uzun süre tablete bakınca böyle oluyor acaba? Buraya gelmiş. Abi tipe bak ya.
Fox sesler çıkartmaya başladı. Bu büyük ihtimal, bu büyük ihtimal böyle saat üç gibi çıkacak. Yarısına kadar. Sonrasında saldıracak yani. Lan Chica nereye gitti? Burada. <laughs> Tipe bak. Merhaba. İkisi de şu an bana bakıyor. Oğlum çok korkunç lan. Bu Freddy'yi mesela nasıl engelleyeceğiz veya geldiğinde yani ne yapmam gerekiyor? Kapıları kapatsan yine saldırıyor çünkü. Zamanında yemişim onun jumpscare'ını. Zor. Hey, hareket edeceksiniz mi artık? Hiç, hiç oralı değiller vallahi. Takılsınlar kafalarına göre. Ya şu posterden var ya, evime bir tane alacağım abi. Ölmeden önce yapacaklar listemde var yani. Lazım çünkü her eve lazım yani. Ama mesela FNAF'ın filmi hiç yani bu oynadığımız oyun gibi değil yani. Ben biraz daha fnaf bir gibi bekliyordum yani. Oyunun oyunun filmi olduğu için hani daha iyi bekliyordum ama bok gibi yaptılar yani. Vallahi harcadılar filmi ya. Onunla alakalı da bir orada bir video gelecek, eleştiri videosu. Yani bekleyin onu da. Yakında gelecek. Üşendiğim için yapmıyorum bu. Vallahi bok gibi ilerliyor şu an. Enerjimiz az. Saat yavaş ilerliyor. Şu an yani kötü. Baya kötü. Gene çünkü yetmeyecek şarjımız. Büyük ihtimal ekrana çok fazla baktığımız için o kadar hızlı gidiyor enerjimiz. Ben bunu nasıl akıl edemedim bilmiyorum. Ama bakmayınca da tribe giriyorum abi, korkuyorum yani. Ne yapacağı belli değil bunların. Baksana o sahne gibi gidiyor lan. Yani şu mutfağı var, hiçbir zaman göremedik. Göremeyeceğiz de büyük ihtimal. Ne oluyor lan? Aa bak buraya geldi. <laughs> Şerefsize bak. Kaşarı çattı lan. Hayırdır? O ne, burada mı? Aynen. Foxy burada galiba üçüncü gece çıkartacak kafayı. Ne oluyor? Abi geldi de kapının ananı satayım. İkili gelecekler. Geldi Bonnie. Aa gitti. Geri gitti. Burada. Bu geldi. Ya mesela yani niye böyle bakıyorsun ki? Ne yaptım ben sana? Oğlum ne oluyor? Bonnie niye görünmüyor lan burada? Allah Allah. Ya çünkü o buraya geliyor, diğeri ha işte anladım. Bir hareket etti bu arada. Tamam, Bonnie gitti. Sen gitmeyeceksin. Abi saat dört ve on iki şarjımız kaldı.
Kötü. Bayağı kötü. Şu an boku yedik büyük ihtimal öleceğiz. Ananı satayım geldiler. Bu, bu da gitti. Ya abi bu ne amına ko- Oğlum orada yetmeyecek gerçekten ha. Ya enerjiden patlayacağız yani. Şu an animatronikler değil de. Gelmeye başladı. Vallahi darlıyorlar şu an. Chica nerede? Bu gitti mi? Yok. Chica nerede? Gelmedi. Tamam burada. Ve üç enerjimiz kaldı. Evet bitti. Şu an yani geçmemiz hani öyle mucize ki yani peygamber falan olmamız lazım. İmkansız. Şu an bırakacağım klavye mouse'u ve ölümümü bekleyeceğim yani şu an. Başka bir çarem yok çünkü. Bonnie nerede var? Son kez ona bakayım. Buradaymış. Ah öldük. Bu sefer kurtaramayacak yani hiç mucize falan da kurtaramayacak bizi. İzleyin. Sadece o zaman jumpscare yiyelim yani. Geliyor. Lan ne oluyor? Foxy mi gelecek ama? La bu Freddy ne o şu an? Dun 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 öldük ya. Abi olmasaydı böyle sonumuz. Yani ne gerek var ki? Ben kötü bir adam değildim. Freddy de kötü bir adam değil. Öldük. Yapma. Lütfen yapma. Yapma. Uzun zaman sonra jumpscare yiyeceğim ha. Hiç beklemiyordum bunu. Gelme. Anladım. Gel. Güzel. Can tamam. Biz lokmamızı aldık. Güzeldi. <laughs> O vallahi korktum bu arada lan. Hiç beklemiyordum. Neyse. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Yine topluluk kısmında bir anket yaparım büyük ihtimalle. Oradan videoyu belirlersiniz. Dediğim gibi bir oyunun serisini yapmamı istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. İyi günler.